Evet kıymetli belediye meclis üyesi arkadaşlarım, Ekim ayı olağan meclis toplantımızın ikinci oturumunu açıyorum. Ee, yoklama için sözü katip üyeye bırakıyorum. Buyurun Emre Bey.
Ahmet Acar, Zeki Kambur,
Burada.
Burada.
Enver Çelik, Mehmet Şanlı, Sevgi Serdar, Cafer Eriş, Abdülhamit Bağ, Mehmet Alemdar, Ahmet Aygın, Serdar Gül, Batıkan Zorbey Turgut, Hasan Ali Kulaç, Rıdvan Öner, Turan Kalfa, Ayhan Çetinkaya.
Burada.
Toplamda beş mazeretimiz var başkanım. Mazeretlerin dilekçeleri burada mevcut.
Arkadaşlar, e, bu mazeretli arkadaşlarımızdan Mehmet Alemdar Bey'in amcası vefat etti biliyorsunuz.
Sizin de imzanızı atalım.
Allah rahmet eylesin. Mahmut amcamızı ve bütün geçmişlerimizi. Ee, onun dışında e, Mehmet Alemdar'ın dışında Turan Kalfa, Serdar Gül, Ahmet Aygın, e, Hasan Ali Kulaç arkadaşlarımız da hepsinin izin dilekçeleri var ve mazeretlerinin kabulünü talep ediyorlar. E, bu arkadaşlarımızın mazeretlerinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Arkadaşlar, Ekim ayı olağan meclis toplantımızı e, Salı günü başlatmıştık. Toplantımız on altı gündem, iki ilave gündem e, ile e, ardından e, iki de bugün karara bağlayacağımız gündem ile olmak üzere yirmi maddeydi. E, toplantımıza ara vermiştik. Plan Bütçe Komisyonu'na havale ettiğimiz bütçe düzenlemesiyle ilgili on dokuz ve yirminci maddeler Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşüldü. Komisyonumuz e, üyelerimizin çalışmasıyla işini bitirdi, çalışmasını e, tamamladı, raporunu sundu. Bugün bu iki gündem maddesini e, görüşerek karara bağlayacağız. Evet, e, on dokuzuncu madde için sözü katibi arkadaşımıza bırakıyorum.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun altmış ikinci maddesi gereğince iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç yılı analitik bütçesi encümenimizin dört dokuz iki bin yirmi tarih ve yüz doksan bir sayılı kararını görmüş olup altı on iki bin yirmi tarih altmış altı sayılı karar ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen konunun yedi on iki bin yirmi tarih iki nolu komisyon raporu.
Evet arkadaşlar, bu komisyon raporuyla ilgili e, rapor ekranda görünüyor mu? Arkadaşlarımıza da ulaşmıştır. E, raporla ilgili e, kısaca bilgi verir mi Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız? Abdülhamit Bey buyurun.
Evet başkanım, biz
Öncesinden de bir hazırlığımız vardı. E, meclisin bizim bize sevk ettiği tarihten itibaren e, iki kere toplandık. E, uygun görüldü, üyelerce uygun görüldü, imza altına alındı. Herhangi bir değişikliğe sebep olmadı. Ufak tefek yazı hatalarından dışında bizim encümenden meclise gelip meclisten bize sevk edilen oy birliğiyle imza altına alınan raporumuz. Emre Bey, devam edebilirsin.
Evet, yani iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yılları analitik e, bütçesi. E, yani onu bir hızlıca okuyup e, üyelerimizin bilgisine sunalım. Oy birliğiyle gelmiş. E, tekrar bir bilgilendirdikten sonra oylamaya geçeriz. Buyurun.
Bütçeye ilişkin işlemlerin beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun altmış bir ve altmış ikinci maddeleri ile Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin ilgili maddeleri hükümleri doğrultusunda yapıldı. bir. Personel giderlerinin beş milyon iki yüz seksen altı bin on bir T L. iki. Sosyal güvenlik kurumlarında devlet prim giderleri toplamında dokuz yüz elli yedi bin üç kuruş T L olarak görüldü. dokuz. Yedek ödenekler toplamının bir milyon yedi yüz elli bin T L olarak görüldüğü, kanun, tüzük ve yönetmeliklere aykırı gelir kalemi konulmadığı, bütçeye konulan ödeneklerin gerçek ihtiyaç karşılığı olduğu, birimler arasında ödenek talepleri doğrultusunda denge sağlandığı, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç mali yıllarına ilişkin gelir gider tahminlerinin eklendiği, iki bin yirmi ve iki bin yirmi üç yılları gelir ve gider için yüzde beş oranında artış görüldüğü, bütçe taslağı üzerinde yapılan incelemede gelir gider denkliği finansmanın ekonomik sınıflandırılması ile toplam yirmi dört milyon dokuz yüz bin T L olarak denklik sağlandığı tespit edilmiştir. iki bin yirmi bir yılı bütçesi ve izleyen yıllara ait bütçe tahminleri komisyonumuzca kabul edilmiştir. Sayın Meclis'in bilgilerine arz olunur. yedi on iki bin yirmi. İş bu tutanak kararı komisyonumuzca alınmış olup imza edilmiştir.
Evet arkadaşlar, iki bin on dokuz, şey, on dokuzuncu maddemizin e, raporunu da dinledik. Plan Bütçe Komisyonu'nda zaten e, oy birliğiyle kabul edilmiş. Farklı bir e, düşünce yok. E, Plan Bütçe Komisyonu'nda oy birliğiyle kabul edilen e, iki bin bir, iki bin, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılı analitik bütçe e, raporunu komisyondan geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir arkadaşlar. Evet, yirminci maddesi.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun elli dokuz ve seksen üçüncü maddeleri gereğince iki bin yirmi bir mali yılı gelir ve ücret tarifesinin görüşülmesi, altı on iki bin yirmi tarih ve altmış yedi sayılı karar ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen konunun yedi on iki bin yirmi tarih ve iki nolu komisyon raporu.
Arkadaşlar şimdi bu o, ücret tarifeleriyle ilgili konu e, görüşülürken e, hem analitik bütçe öngörüsüyle ilgili madde, on dokuzuncu madde, oy birliğiyle kabul ettiğimiz madde, bu ücret tarifeleriyle ilgili e, yirminci madde e, komisyonda görüşülürken sadece komisyon üyesi arkadaşlar değil, diğer meclis üyelerimiz de müsait e, oldukları e, şekliyle katılırlarsa, e, çünkü yıl içinde tekrar bunlar üzerinde değişiklik yapmak mümkün olmadığından, e, bu her yıl başlarından önce bu konu önce Kocaali Belediye Meclisi'nde sonra Sakarya Büyükşehir Meclisi'nde görüşülerek karara bağlandığından arkadaşlarımız e, katılsınlar, e, görüşleri varsa, ilave teklifleri, önerileri varsa e, buralara e, katkı yapsınlar. E, çünkü karar verildikten sonra, Büyükşehir Meclisi'nden geçtikten sonra tekrar bir düzeltme e, gereği hissedilse bile bunun biraz zor olduğunu söylemiştik. Nasıl? Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız, arkadaşlar katıldılar mı? Komisyon üyeleri dışındaki arkadaşlar katılabildiler mi?
Evet, katıldılar. Hasan Ali Bey geldi sağ olsun. Onun dışından da kısa kısa bizim meclis üyelerimiz oraya gittiler sağ olsunlar. Hasan Ali Bey ama sonuna kadar kaldı. Son ufak bir konuşmalarımızın dışında hepsine şahit oldu. Bu ya bu konuda e, belediyenin bütün birimlerinden e, bilgi aldık. Büyükşehir'den bilgi aldık. E, işte Serdivan Belediyesi'nden bilgi almışlar sağ olsunlar. Arkadaşlar gerçekten e, işleri gereği güzel gayret ediyorlar ama ben de bu vesileyle bütün çalışanlarımıza, belediye çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Belki görevleridir ama ufak bir yeriz, özveriyle çalıştırıyoruz, çok meşgul ediyoruz. Ee, yani sonuç itibariyle de yani birçok şeyi arttırdık mesela işte bu, bu marketlerle ilgili bir artış söz konusu oldu. Genellikle şey bakıldığında belediyenin menfaatini gözeterek hazırlandığı bir tablo oldu. Şimdi teker teker ekranda görebiliriz başkanım.
Tabii, yani e, arkadaşlarımızdan e, ben meclis üyesi arkadaşlar isteyenler katılsın. E, zaten katılabilirler. E, biz oy hakları yok ama katılıp görüş ve önerilerini sunabiliyorlar bütün e, komisyon toplantılarına. Ama ben özellikle birkaç kez hatırlatmamın sebebi e, zaman zaman arkadaşlarımız işte vatandaşla beraberken kahvede, camide, işte cumada, cenazede, şurada, burada, e, işte hanımların bir aradaki toplantılarında e, işte bir takım talepler, dilekler, öneriler geliyor vatandaşlardan. Ya işte e, komşu Akçakoca'da işte Adapazarı'nda şöyleymiş, bizim Kocaeli'de bu işte anormal e, bir ücret tarifesi var, fiyat tarifesi var veya orada şöyle Kocaeli'de neredeyse hiç e, bir şey alınmıyor, işte bu belediyenin gelir kaybına sebep oluyor gibi zaman zaman biz tabii e, belki e, Yüzlerce demeyelim ama yüzün üzerinde madde olduğu için e, hepsini tek tek böyle bir kuyumcu hassasiyetiyle incelemek, e, takip etmek e, meclis toplantısında çok kolay değil. Komisyon toplantısında bu iyice e, harmanlanıp iyice detaylandırıldığı için orada arkadaşlarımızın bir takım önerileri olabilir diye düşünmüştüm ben. Tabi burada şuna da dikkat ediyoruz, etmek lazım. Yani bir konudaki işler çok yavaş gidiyorken, teşvik edilmesi gerekirken insanların, o işi yapanların motive edilmesi, yüreklendirilmesi, cesaretlendirilmesi gerekiyorsa işte orada e, atılacak adımlar e, farklı olur. Ama o konuda müthiş bir performans varsa, e, biz e, işte kontrol etmekte, takip etmekte zorlanıyorsak orada koyulacak kriterler e, işin süreci açısından da e, sonuçta denetim açısından da işte ücret tarifeleri açısından da biraz daha farklı değerlendirilmeli. E, ben o anlamda emek veren bütün personel arkadaşlarımızdan komisyon üyelerine e, ve ilave katkı yapan meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Burada e, belediye bu anlamda e, bir yerde makul bir gelir toplayacak ki diğer taraftan beklenen hizmetleri karşılayacak. Ben tekrar teşekkür ediyorum bütün emeği geçenlere, Plan Bütçe Komisyonu Başkanımız nezdinde. Evet arkadaşlar, e, bu o, yirminci maddemizle ilgili de Plan Bütçe Komisyonumuzda görüşülen, meclis üyesi arkadaşlarımızın da ilave katkı verdiği, oy birliğiyle kabul edilen e, komisyonumuzun çalışmasını iki bin yirmi bir yılı mali gelir ve ücret tarifesini oylarınıza sunuyorum.
Sağ olun başkanım.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Çok teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar gündem maddelerimizi bitirdik. Ee, bu, bu toplantımızı Ekim ayı olağan meclis toplantımızın ikinci oturumuydu bu. Ekim ayı olağan meclis toplantımızı kapatmadan önce e, bir söz almak isteyen var mı? Herhangi bir konuda bir şey söylemek isteyen? Evet arkadaşlar, herhalde yok. Çok teşekkür ediyorum. Kasım ayı olağan meclis toplantısı için üç Kasım iki bin yirmi Salı günü saat on birde yine bu salonda Kocaali Belediyesi Meclis Salonu'nda toplanmak üzere sağlıklı, huzurlu, hayırlı çalışmalar, hayırlı günler olsun. Çok teşekkür ediyorum.